Evet değerli dostlar, değerli takipçilerimiz, saygıdeğer fırıncılarımız. Bugün neredeyim, kiminleyim? Çok sürpriz bir konuğum var. Şimdi İstanbul Fırıncılar Odası Genel Kurulu yaklaşırken şurada beş altı günümüz kaldı. Diğer adaylarımızla zaman zaman bir araya geldik, söyleşilerimizi yaptık. Hatta bize adaylık açıklamalarında bulundular, projelerini anlattılar. Ama bir adayımız daha vardı ki sessiz sedasız derinden, ortalıklarda görünmeden çalışmalarına devam ediyor. Ben de dedim ki bu adayımızla da bir söyleşi yapalım, ziyaret edelim. Bakalım dedim Seyfullah Gür nasıl hazırlanıyor, neden aday olmuş, kendisiyle sohbet edelim. Sayın Seyfullah Gür bizi, bizi kabul ettiniz, teşekkür ederim. <laughs>
Ben teşekkür ederim beni e, gördünüz, geldiğiniz için. Ben de memnunum bu konudan dolayı.
Evet Sayın Gür, şurada beş altı günümüz kaldı.
Evet.
İstanbul'da bir heyecan yaşanacak. Tarihinde gör, inşallah tarihinde görülmemiş.
İnşallah hayırlı olur.
Daha önceki dönemleri siz de hatırlıyorsunuz. Yaş olarak da bizden bir iki yaş büyüksünüz. Böyle bir aday, iki adayla giderdik. Bundan önceki dönemde üç adayla bir genel kurul yapıldı ama maşallah çok güzel ki böyle bir ortamda altı adayla yola çıkıldı. Her ne kadar şu anda iki birleşme, ittifak varsa da beş adayla genel kurula gidilecekmiş gibi görünüyor. Nereden aklınıza geldi aday olmak?
Ben tabii daha önce de aday olmuştum. E, yirmi yedi oyla kaybetmiştim. Bir de aday olmamın sebebi, hatta e, en önemli sebebim sektörümüz için elimden bir şey geleceğine inandığım için, bir şeyler vermek istediğim için aday oldum. Adaylığımın e, gelecekteki adaylığımda yapacağım şeylerse şöyle söyleyeyim. Bir defa biz fırıncıyız. Doğma büyüme fırıncıyız. Meslektaşlarımız azap içinde. Hem sosyal olarak, fiziki olarak yorgun durumdayız. Maddi imkansızlıklarımız çok çoğaldı. Bu kuruluşlarımızın, oda gibi kuruluşlarımızın fırıncı meslektaşlarımıza destek olması lazım. Destek nereden başlaması lazım? Bir, hukuksal anlamda. İki, üretimdeki aksaklıklar. Üç, piyasada bulunan şartları dile getirebilecek bir hukuk portföyünde insanlara anlatmamız lazım. Şimdi kombine diye bir fırıncı sektörümüz var. Bunlar kendi imkanlarını çok önde tutarak fırıncı meslektaşlarımızı eziyorlar. Bir defa bu kombineci arkadaşlarımızı sağlıklı düşünmeye davet edeceğim. İki, bu kombineci arkadaşlarımızın sanayi bölgelerine aktarılması lazım. Üç, bir de bizim en çok rahatsız olduğumuz konu fırınların çokluğu. Geçmiş dönemde İsmail Hakkı Keçeli, Allah rahmet eylesin, Mustafa Özaydın gibi insanlarımız beş yüz metreye kadar düşürmüştü ama ne olduysa siyasi Getirdiği nedenlerle fırın sayımız çok ama çok arttı ve meslektaşlarımız üretim kapasiteleri yüzde yirmi beşe kadar düştü.
yüzde yirmi beş doğru.
Bundan dolayı e, maliyetler artıyor ve bundan dolayı ne devlet kazanabiliyor, ne patron, ne işçi.
Tam bu arada bir de ruhsatsızlar var.
Ruhsatsızların ben şunu söyleyeyim, bugüne kadar yapılmış ruhsatsız fırınların kapanması gibi bir şey düşünemem. Düşünmesi de uygun değil. Ama milat vermek lazım. Yani iki bin yirmi ikinin yirmi yedi Mart'ından sonra açılacak, usulsüz açılacak fırınların tamamen hukuk anlamında üzerine gidecek. Net söylüyorum.
O zaman şu mu bu? Bu anlattığınızdan şunu mu anlıyorum? Ee, geçenlerde bize verdiği röportajda Sayın Başkan Erdoğan Çetin dedi ki bu ruhsatsızlar dediğiniz gibi kapatılamayacağına göre bir defaya mahsus bunlar ruhsatlandırılsın ve bundan sonra da dediğiniz gibi fırın sayısı dondurulsun, açılmasın dedi. Siz de o zaman bu fikri destekliyorsunuz.
Tabii ki ama daha önce yapması gereken arkadaşlarımız Fahri Özer'den başlayan, işte onun silsilesi olan Erdoğan Bey kardeşimizin daha önce de aynı sözleri söylemişti. Onun için ben tabii ki destekliyorum. Ama daha önce söylendiği zaman bu işe müracaat edilmiş olsaydı bugün Beylikdüzü'nde Allah rahmet eylesin Güngör Çelemen zamanında kırk fırın varken şimdi Refik Çakır kardeşimizin o bölgeden aday olduğundan dolayı yüz otuz tane fırına çıkmış.
Yani
Yani şimdi söylenenleri yapamıyorlar. Yapamamaların nedeni de ben anladığım kadarıyla, çünkü ben de bu sektörün içindeyim yıllarca, ahbap dost ilişkileri, siyasi e, akrabalıklar bunu durduramıyorlar. Ama ben şunu söylüyorum, benim kimseden öyle korkacağım, edeceğim hiçbir şey yok. Ben ne diyorsam onu yapacağım. Bir, yeni açılan fırınlara asla müra-, e, müsaade etmeyeceğim. Kombineleri dışarı çıkaracağım. Gerçek usulde fiyat neyse onu alacağım.
ama burada yerel yönetimlerin sorumluluğu var. Hani müsaade etmeyeceğim yeni açılan fırına diyorsunuz ama yani yerel yönetimler biraz burada esnek davranıyor.
Evet. O, yerel yönetimler esnek davranmıyor. Yerel yönetimleri biz e, rıza gösteriyoruz. Biz diyoruz müsaade edin diye. Ne yapsın? Siyasette biliyorsun insanların işini görmek ama bir şey görürken birçok şeyi de kaybediyoruz. Bunu anlatmamız lazım siyasetçilere de.
Tam burada bir şey daha soracağım o zaman. Hani siz destekliyorsunuz ruhsatsız fırınlara bir defa mahsus ruhsat verilsin ama bu sefer yıllardır, uzun dönemdir düzgün çalışan ruhsatlı fırıncılar da buna tepki gösteriyor.
Tabii.
Yani bizim suçumuz neydi?
E şimdi tepki şöyle, biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkan bir kanuna göre fırın, e, bina altına fırın yapılamaz. Dört tarafı açık olacak, bağımsız olacak. E bugün tarihe baktığımız zaman en azından beş altı tane görebilirsin ve on tane görebilirsin. Bu nüfus da artıyor. Yani Türkiye'nin, İstanbul'un on altı milyonuna çıktı. Onun için fırın ihtiyacı da var. Ama fırın bugünden sonra yirmi yedi Mart'tan sonra denilen nizami noktada fırın yapılacak.
Peki, kısmet oldu. Genel kurul üyeleri size bu şansı verdi. yirmi yedi Mart'tan itibaren, yirmi sekiz Mart'tan itibaren İstanbul Oda Başkanı olduğunuzda, ya ben hemen şuradan başlayayım, diğerlerine peyderpey devam edelim diye gördüğünüz ilk sorun, ilk startı nereden verirsiniz?
Startı bir defa ben e, odanın tek başlığı, yani fırını ekmek üreten fırıncıları, unlu mamulleri bir çatı altına tutmak için uğraştım. Bir defa önemli olan o. Bizde ticaret odası var, sanayi odası var, fırıncılar odası var. Bundan dolayı fırıncılar arasında bölünmeler çoğaldı. Bu bölümleri ortadan kaldırmak zorundayız. Ama fırıncılar odasının başkanlığı altında olur. Veya e, ticaret odası başkanlığı altında olur. Veya sanayi. Ama bir şekilde bu ekmek üreticilerin tümünü e, bir noktaya toplamamız lazım. Çünkü bugün fırıncılar odasına kayıtlı olabilmek şartı eskiden iki çalı fırın, iki kişinin çalışmasıyla odaya kayıt olabiliyorduk. Ben şimdi on tane işçi çalıştırıyorum, gene fırıncı odasına uyuyor.
Hmm, evet.
Yani bu tüzük değişikliği yapılması lazım.
Ama ticaret odasına kayıtlı olunabiliyor. Ticaret odasına da
Olunabiliyor ama bu böyle değil işte. İşine gelen fırıncı zam zamanında hangisi önce alırsa ben fırıncı odasında üyeyim diyor. O da aldığı zaman hangisi rantına hoşuna geliyorsa ben fırıncı odasına bağlıyım diyor. Yani burada böyle bir kargaşalık var.
yani diyorsunuz ki as
İki kişi, üç kişi fiyat alamaz. Almaması lazım. Onun için zaten fiyat almamızın sebebi zaten biz serbest piyasa ekonomisinden e, yönetiliyoruz. Dünyanın, Türkiye'nin bütün girdilerinde, bütün üretimlerinde fiyatı tespit ediyor vatandaş.
bir de bu, bu, <laughs> bu
Esnaf tespit ediyor. Şimdi yani burada beni niye bunun e, bağlantısı içine sokuyorsun? Ben miyim? Fırıncı olarak ben bu yükü taşıyacağım. Veya benim işçim mi taşıyacak? Şimdi ikinci sorunumuz, işçimiz yok. İşçi bulamıyoruz.
personel sıkıntısı en büyük sorun.
Personel sıkıntısı. Bununla alakalı hiçbir çalışma olmadı ki buna, bugüne kadar.
Bu biraz devlet tarafını ilgilendiriyor. Bir okulu yok, yetişmiyor.
Ha, ha, şimdi efendim okul, okulu olmaması meselesi farklı. Bir de işçimize verilecek ücretin tavanı az. Sen bir işçiye bugün dört bin iki yüz elli lira asgari ücret öderken yetişmiş on yıl, on beş yıl çalışmış bir ustaya nasıl dersin altı bin lirayla çalış?
Asgari ücretle. Doğru.
Çünkü bunlar hep birbiri içinde sırayla takip edilecek işlerdir. Ama benim en büyük şeyim, arzum bu e, fırıncıların bir araya getirmek, Fırıncılarla beraber hareket etmek, her sorunumuzu beraber konuşarak, istişare yaparak çözmek istiyorum. Ben bunun için aday oldum. Eğer çözemeyeceğime inansam veya ben bu dediklerimi yapamazsam bir yıl sonra zaten istifa ederim.
İstifa ederim diyorum.
E- ederim. Benim çünkü öyle bir vaktim yok. Ben başarıyla yok yok asla taahhüt ederim.
Yani dört yılı bile beklemem diyorsunuz.
Bir yıl içinde şu dediklerimi, fırın açılımını durdururum. Ekmek fiyatlarını eski düzene, yani İsmail Hakkı Keçeli gibi, Mustafa Özaydın gibi abilerimizin rahmetli ölenlere Allah rahmet eylesin. Onların bize kavuşturduğu, kazandırdığı serbest piyasa koşullarını yeri getirir. Üçüncü, kombineler fırıncının sırtından para kazansınlar. Sıkıntı yok ama adaletli bir şekilde. Adaleti ön plana tutmak kaydıyla fırın, kombineci olacaksın. İstanbul Ticaret Odası'nda olacaksın, Fırıncılar Odası'nda olacaksın, Sanayi Odası'nda. Böyle bir kargaşalık, böyle bir anlayış olur mu? İşte ben fırıncımın bu noktaya gelmesini istemiyorum. Bunlara mahkum olmasın. Kendi başına düşünebilecek, kendi fikirlerini anlatabilecek bir yönetim söylüyorum.
Peki son iki sorum daha var. Kısa kısa da onların üzerinden geçelim.
Buyurun.
Şimdi özellikle İstanbul'dan örnek verirsek bir fiyat alma ve fiyatın onaylanma süreci.
Evet.
İşte ticaret odası alıyor, sonra esnaf odasınınki biraz sanki birlikte bekliyor gibi öyle bir süreç var. Burada bir sıkıntı mı var? Burada sorumlu aslında kim?
Şimdi efendim ben şöyle söyleyeyim. Sorun ticaret odasında alınan bir karar. Ticaret Odası, Sanayi Odası, e, Ticaret Bakanlığı'ndan bir de valilikten. Oradaki arkadaşlarımız belki o gün şartlara göre yaptım bizi bağlayıcı hale getirdiler. Asla ben onu kabul etmiyorum. Ben nasıl piyasadan istenilen fiyata veriyorlarsa bana, ben de istediğim fiyata satacağım. Fahiş olmamak kaydıyla. Eskiden nasıl yapardık? Nark almak için rahmetler giderdi. Ali İhsan'ın Ali İhsan'ın e, odasının kapısında dururdu bir kuruş almak için. Biz onu yapamayız artık. Biz bir sektör olduk.
Evet.
İstanbul on altı milyon. Bu on altı milyonun içinde olan bizler, her gün üç defa evlerinde misafir olan bizler mağdur olacağız. Çoluk çocuğumuzu okutamayacağız. Güzel bir hafta sonu tatil yapamayacağız. üç yüz altmış beş gün çalışacağız. üç yüz altmış beş gün içinde ölümümüz dahi olsa o gün gömüp geri döneceğiz. Bir ay değil on gün tatil yapamayacağız. Onun için biz e, fiyat asla, ben şunu söylüyorum, benim fırıncım benimle beraber olduğu gün o gün fiyatı uygularım.
Şimdi
Hiç kimseden de icazet almama da gerek yok. Çünkü serbest piyasa ekonomisi varsa ben de buna tabi. Kurumlar, kuruluşlar asla bu işten feragat edilemez. Şimdi bugün E, Toprak Mahsuller Ofisi beş bin liraya aldığı buğdayı iki bin dört yüz liraya unculara veriyor. Uncuların zararını oradan karşılıyor.
Evet.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel bir olay ama yüzde kırkı nerede bunun?
Güzel sübvanse ediyor, destekliyor tabii.
Yani yüzde kırk unu biz nereden alıyoruz? Kaça alıyoruz? üç yüz elli üç yüz yetmiş aralığında alıyoruz. Bizi kim süspanse edecek? Daha önceden mesela rahmetli Özal zamanından önce ek, e, unda süspanse vardı.
Tabii.
Tekel vardı. Derlerdir ki tahsis unun on çuval günlük.
Onun da oranı vardı. Doğru.
Onun da oranı vardı. on çuval unla vereceğim, ona göre ekmek yapacaksın. O zaman zarar yoktu. O zaman nark vardı. Doğrudur. O zaman devlet narkını koyacak tabii ki. Hem ucuz verecek hem serbest. Ama rahmetli Özal geldi, ufkumuz açıldı. Yani bizim değil, Türkiye'nin ufku açıldı ve dedi ki her şey serbest.
Şimdi fiyatlara çok güzel iddialı açıklamalar yaptınız. Yani fiyatlar konusunda ben hakkımız neyse onu alırım dediniz ama şu da bir gerçek. Türkiye'nin genelinde fırıncılar bir fiyat uygula-, uygulamaya geçtiklerinde, yeni fiyat aldıklarında ya oranın bir belediye başkanı ya bir vali çıkıyor, ben hayır yapamazsınız bunu yargıya taşırım. Belediye başkanı çıkıyor, yok ben hemen halk ekmek açıyorum, size bu fırsatı vermem gibi müdahaleler de oluyor. Ya bunları aşmak zor değil mi?
Hayır değil. Niye zor? Ben hakkımı yapıyorum. Ben ekmeğimin üretimimi şekli itibariyle ne kazanacağımı düşünüyorum. Ona göre ekmeğimi tespit ediyorum. Bana hiç kimse diyor mu yarın doğalgaza, elektriğe veya işte susama veya mayaya.
Yok.
E maya şimdi üç yüz elli lira, iki yüz elli lira olacak diyorlar.
iki yüz seksen lira bir Nisan'da.
Yani susam kırk liradan, susam iki yüz kırk liradan sekiz yüz lira oldu. Yani bunları nasıl ölçüsünü yapacağız? Ben şunu söylüyorum, ben aç, aç kalmam. Ben sayemde benim fırıncı arkadaşlarım da aç kalmayacak. Biz çalmayan, düzgün üreten bir ekmek üretimi tas-, e, tespit etmemiz lazım.
Evet.
Şimdi kırsal kesimde AK Partili belediyelerde ekmek üç lira, diğer C H P'li belediyelerde ekmek üç yüz elli lira. Neresi burası? Sahil yerleri. İşte Beylikdüzü, Kadıköy, Şişli, Sarıyer.
Sarıyer.
E bizim yani Bağcılar'da, Esenler'de, Esenyurt'ta, Arnavutköy'de
Farklı maliyet mi var değil mi? <coughs>
farklı maliyet mi var? Nedir yani? Böyle bir yöneticilik olur mu? Böyle bir e, işlem olur mu? Ben buna, bunun için buradayım. Yapamazsam bir yıl içinde zaten giderim. Benim o kadar vaktim yok.
Evet, şimdi kısa bir cümle. Ee, çok güzel iddialı açıklamalar yaptı Sayın Seyfullah Gür Bey. Ee, son altı adayla yola çıkıldı. beşe indi ama hala e, genel kurula üç aday olabilir, e, azalma olur, ittifak olur gibi söylentiler var. Sayın Seyfullah Gür'ün böyle biriyle de birleşip yola devam etme konusu var mı?
Yok. Benim öyle bir şeyim yok. Hatta benim için arkadaşlarımız şey dedi.
Adaylıktan çekildi. Adaylığını bilmiyorduk. E işte o daha önce bize e, birkaç gündür niye gelmedi bize? Daha erken niye çalışmadı? E arkadaşım, biri diyor aday ol, biri diyor sen niye aday oluyorsun? He, adaylıktan çekildi. Böyle kara propaganda yaptılar. Sıkıntı yok. Hepsini seviyorum. Benim arkadaşlarım, meslektaşımız.
Tabii.
Hepsini Allah yolunu açık etsin. Ama ben çekilmeyeceğim. Ama bir oy alacağım. Bir oy da bir oydur. Ama ben bu düşüncelerimi bu arkadaşlarıma anlatıyorum. Yarın bir gün demesinler ki biri çıkıp da doğruyu anlatmadı.
Hak, o hakkımı kullanacağım diyorsunuz genel kurulda.
Hadise bu. Ya o hakkımı kullanacağım.
<laughs> Evet değerli dostlarımız, gördünüz, dobra dobra bir röportaj oldu. Sayın e, şu, bugüne kadar sessiz ve derinden hazırlıklarını sürdüren Sayın Seyfullah Gür gerçekten e, çarpıcı açıklamalar da yaptı.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel, benim için de değerli e, fikirler söyledi. İnşallah e, yirmi yedi Aralık Pazar günü Goryon Otel'deki genel kurulda tekrar her, her, hepinizle bir araya geleceğiz. Orada ben çok güzel, demokratik ve harika bir genel kurul olacağına inanıyorum. Ee, orada tekrardan görüşmek üzere diyorum.
Aynı temen, aynı temennilerde ben e, e, diliyorum. Bütün arkadaşlarıma, bütün e, fırıncı dostlarıma, adaylarımıza, yönetici kardeşlerime hepsine başarılar diliyorum.